Aklındaki kişi seni kaybetmekten korkuyor mu? Hazırsan enerjilerini buraya gönder. Ben de bu sırada sana en doğru şekilde rehber olmak adına kartlarımı karıştırırken niyetimi alıyorum. Videolarım sadece takipçim olanlara ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Ben kartlarımı karıştırır ve seçerken sen de bu sırada beğenebilir, yorum yapabilir, bir arkadaşına paylaşabilir veya kaydedebilirsin. Bunu lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet, bakalım sizi kaybetmekten e, aklınızdaki kişiler korkuyorlar mıymış? Bunları bir inceliyor olacağız. Şimdi bu kişi aslında çok sadık bir kişi olabilir. Yani e, bir şeye kafayı taktığında bunu en doğru şekilde yapmak, en düzgün şekilde yapmak, en garantici şekilde yapmak isteyen bir tarafı, bir yanı olabilir. Ve geçtiğimiz süre içerisinde aslında e, hiç aldatmamış veya hiçbir şekilde arkanızdan iş çevirmemiş olma ihtimalini de yüksek görmekteyim. Özellikle bugün kimlerle uyumlanıyoruz bilmiyorum ama e, Tılsım Şövalyesi bana birazcık bu durumdan e, bahsediyor. Ve bir yandan da aslında zamanında gerçekten huzuru ve mutluluğu sizinle birlikte bulmuş. Yani siz ona gerçekten huzur ve mutluluk vermişsiniz. Huzur ve mutluluk hissinin içerisine girmesine sebep olmuşsunuz. Fakat diyor ki zaman içerisinde aramızdaki alma verme de- dengesi, alma verme düzeni, senin bana verdiklerinle benim sana verdiklerimin eşitlenememesi aradaki durumu o kadar çok açtı ve bozdu ki ben günün sonunda seninle ilgili ne yapacağımı bilemez bir hale geldim. Çünkü senin isteklerini verebilecek kapasitede, verebilecek durumda veya senin isteklerini o, o anda hayatımın şartlarına uyumlandırabilecek bir zaman diliminde değildim diyor. Bu sebepten ötürü de aramızda uzaklaşmalar gerçekleşti. Ben istemesem de ufak ufak senden soğumaya başladım. Bir soğukluk hissetmeye başladım. Uzaklaşmayı tercih ettim. Ve günün sonunda bazılarınız için araya bir ayrılık süreci girmiş ve bu ayrılık süreciyle beraber e, süreç yaşanmış olabilir. Çünkü en başında da söylediğimiz gibi bu kişi biraz yavaş hareket edebilen, ağır aksak hareket edebilen e, bir karaktere sahip. Özellikle Tılsım Şövalyesi'ndeki adam hep iki ileri bir geri gider arkadaşlar ve bize şunu söyler. Ben benim için doğru zamanda harekete geçerim. Şimdi normalde şövalyelerin her birinde atların bir ayağı böyle havadadır. Yani harekete geçmeye hazır bir haldedir. Ama Tılsım Şövalyesi'ndeki adam, bakın atın tüm ayakları yere sabit bir şekilde basıyor.
Der ki ben gizli gözlemliyorum, izliyorum. Benim için doğru anda hareket ederim. Yani bu senin istediğin anda olmaz, senin istediğin şekilde olmaz. Benim hayatı yaşayış biçimim bu şekilde. Bu sebepten ötürü benim için yavaş gitmek, aldıklarımızın verdiklerimizin eşit olması benim için çok önemli. Ve biz bunu sağlayamadık ve günün sonunda evet aramıza bir uzaklaşma girdi. Ama bir yandan da ben biliyorum ki aslında biz birbirimizin karşısına boş yere çıkmadık. Bizim aramızda ilahi bir bağlantı var, ruh eşilik bağlantısı var. Şimdi aşıklar kartında bir seçim vardır ve ilahi akışa güvenmek vardır. Doğru zamanlamaya güvenmek vardır. Siz bu süreç içerisinde bu insanla iletişimsiz bir halde bile olsanız, haber alamıyor bile olsanız aslında ilahi anlamda bağlantınız devam ediyordur. Ve bir yandan da ilahi tarafından korunma içerisindesinizdir. Fakat bu ruh eşlilik sürecinin anlaşılabilmesi, gerçekten birbirinize doğru yol alabilmeniz için zamana ve akışa güvenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim sorunuza. Bu kişi sizi kaybetmekten şu aşamada korkuyor mu? Hayır, korkmuyor. Çünkü geçtiğimiz vadelerde aranızda bir tartışma, bir uzaklaşma, bir huzursuzluk, bir mutsuzluk olmuş ise kişi diyor ki ben haklıyım ve sen benim haklı olduğumu kabul etmiyorsun. Çünkü ben orada sana kendimi anlatmaya çalıştım, kendimi göstermeye çalıştım, senden destek ve yardım beklediğim durumlar oldu. Ama sen hep benim karşımda senin yolundan gitmemiz gerektiği konusunda direttin. Evet, ben farkındayım diyor. Bizim aramızda gerçekten ilahi bir bağlantı var. Ama benden benim kapasitem dışında hareket etmemi bekledin. Şimdi kişi belki e, çok daha yavaş hareket edebilen, çok daha ağır aksak hareket edebilen e, bir noktada. Siz belki çok tez canlısınız, çok çabuk olsun istiyorsunuz bir şeyler. Ya da e, belki sizin zamanlamanıza uymuyor. Bu noktada kişinin kendini haklı gördüğü bir nokta var. Diyor ki ben buyum ve sen aslında paket bu olduğunu bile bile bana doğru geldin. Ve günün sonunda beni kendi yoluna doğru götürmeye ikna etmeye çalıştın. Kendi yolunu diretmeye, dayatmaya çalıştın. Ben o yüzden diyor şu aşamada evet aramızda bir bağlantı olduğunu biliyorum. Henüz kaybetmekten korktuğum bir noktaya gelmedim. Çünkü e, kendimi haklı gördüğüm durumlar var. Senin beni anlamadığını düşünüyorum. Evet, zamanında güzel bir şeyler paylaştık. Huzuru ve mutluluğu birbirimizde bulduk. Ama şu aşamada yapabileceğim bir şey yok ve henüz kaybetmekten korktuğum bir noktada değilim. Çünkü zaten aramızda bir bağlantı olduğunu da biliyorum. Şu an benim için diyor böyle olması daha doğru, daha iyi. Peki bu kaybetme korkusuna erişebilmesi için sizin nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Siz ne yapmalısınız, nasıl davranmalısınız?
Evet, şimdi öncelikle kartlarım diyor ki bu ara kendi hayatında huzura, mutluluğa, anlaşmalara ve gerçekten ne istediğine karar ver. Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki birinden çok hoşlanıyorsunuz veya çok etkileniyorsunuz. Ama kriterleriniz var. Sizin hayaliniz belki de evlilik yolculuğuna girmek. Ama karşınızdaki kişinin karakteri bu değil. O yüzden kartlar diyor ki sen demek ki birini gördüğünde kriterlerinden vazgeçebiliyorsun ve karşındaki kişiyi bu kritere getirmeye çalışıyorsun. Bakın değnek dörtlüsü kartı. Birçoğunuz burada beni dinleyenlerin birçoğunun evlilik hayali kurduğunu görmekteyim. Ama kişi bunu istemiyorsa siz ona bunu yaptıramazsınız. Kişinin bunu isteyip istemediğini aslında en başından biliyorsunuz. Yani zamanla ikna ederim diye bir olay yok. Sizin gerçekten niyetiniz en başından beri bunu istemekse bu noktada belki de kendinize dürüst olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Öte yandan karşıdaki insanın da hayalleri olduğunu, karşıdaki insanın da aslında sevmiş olduğunu ama zaman içerisinde bu sevgi farklı bir noktaya gittiği için başka olasılıklara da şans verdiğini belki de kabul etmek gerekiyor. Belki de bu yaşanan süreç size bir tecrübe kazandırdı. Belki olgunlaştırdı. Kartlar diyor ki sen artık daha olgun bir karaktersin. Aslında nasıl hareket etmen gerektiğini çok iyi biliyorsun. Bu kişiye kaybetme korkusunu yaşatmak için şu anda kendi hayatın için çabalamalısın. Kendi hayatın için ileriye gitmeyi denemelisin. Sen ileriye doğru gitmeye başladıkça, sen de hayatında başka fırsatlar olduğunu görmeye başladıkça, özellikle bazılarınızın hayatında şu aşamada Yengeç burcu etkili, Balık burcu etkili, Akrep burcu etkili figürler belirmeye de başlamış olabilir. Belki kriterlerinize uyan insanlar bu mudur diye birazcık daha gözlerinizi açmaya başladığınızda ya da daha flörtöz davranışlar yerine gerçekten benim kriterlerim bunlar, ben bu şekilde hareket etmek istiyorum, bunda netim diye bir yol seçtiğinizde zaten karşıdaki kişi diyecek ki eyvah elimden gidiyor çünkü kendi hayatına döndü, yeni fırsatlara bakmaya başladı, kendi kriterlerini netledi, artık beni bir şeylere ikna etmeye çalışmıyor. Demek ki karşımdaki kişi gerçekten çok net ne istediğini biliyor ve istediğinin peşinden koşuyor. Belki de bu süreç onu olgunlaştırmaya başladı. O artık beni beklemiyor, beni düşünmüyor. Kendi kriterlerinin, kendi hedeflerinin peşinde yol alıyor. Siz bunu yapmaya başladığınızda zaten karşı tarafta enerjisel anlamda bir boşluk oluşacak. Şimdi gelelim e, burç gruplarına. Öncelikle şunu söyleyeyim. Boğa, Başak, Oğlak burcunu çok yoğun gördüm. İkizler burcu e, çok fazla gözükmekte. Koç burcu görünüyor. Balık, Akrep, Yengeç'ten bahsettik. Onun dışında bir de ne gördük? Kova burcunu gördük. Evet, bu şekilde anlatabilirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.